Vekaletten de.
Arabayı şeyine yani.
Cenab-ı Allah inşallah kaza bela vermeden aracımızı kullanırız. İnşallah Cenab-ı Allah kaza bela vermez. Allah kabul etsin. Seçim çalışmalarında Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Doktor Devlet Bahçeli derneğimizi ziyarete geldi. Buraya bizlere, şehit ailelerimize taziyeye geldi aynı zamanda. Ve şunu söyledi bana. Başkanım, derneğimizin herhangi bir eksiği var mı diye sorduğunda ben de Sayın Genel Başkanım derneğimizin bir tane minibüse ihtiyacın olduğunu söyledim.
Kendi cebinden verdi bunun hepsini masrafı.
Sayın Doktor Devlet Bahçeli tarafından galeriden alındı şahıs olarak ve derneğimize bu araç hibe edildi. Herhangi cebimizden bir masrafımız olmadan.